İliç'te yaşanan facianın üzerinden sekiz gün geçti. İşçilerimiz, emekçilerimiz hala toprağın altında. Ve bugün Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki nihayet İliç'e vaziyet ettiler. Özür mahiyetinde şunu söyledi. Sağlık sebeplerim vardı. on üç Şubat'ta hatta iki saatlik bir operasyon geçirdik. Ameliyat olduk. Eğer öyleyse geçmiş olsun. Ama ama öyle peki öyleyse güzel. Bakın Mehmet Özhaseki ameliyat olmuş İliç'e dokuz işçi güç toprak altındayken on dört Şubat'ta neredeymiş? İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu ile kentsel dönüşüm istişare toplantısı yapmış. Bakın. Öyle, öyle, öyle. Ben bir göstereyim size öyle diyen arkadaşa. Geliyorum. Bu beyefendi bakın on dokuz Şubat'ta neredeymiş? Deprem konut, evet Osmaniye vekilimiz söylüyor. Osmaniye'de deprem konutları kura ve anahtar teslim törenindeymiş. Öyle, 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 öyle. Şimdi ben Murat Kurum'un da bu bakanın da çevreye ilişkin talanlarını biliyorum. Talanlarına da bu ülke alışkın. Ama bir bakan yalan söyler mi? Yani on üç Şubat'ta ameliyat oldum diyor. Türkiye'de infial yaratan İliç'te bir facia meydana geliyor. dokuz işçimiz hala o toprağın altında çıkıp çıkmayacağı belli değil. Bugün gidiyor ameliyat oldum diyor. Peki ameliyatlı bir şekilde İstanbul'da Osmaniye'de oluyorsun da sekiz gün sonra İliç'e gitmeye utanmıyor musun? Ve bir milletvekili arkadaşımız da öyle diyor. Eğer öyleyse geçmiş olsun. Ama olmaz arkadaşlar. Bakın bakan yalan söylemez. Bakan yalan söylüyor. Bakın on dört Şubat'ta İstanbul'da, on dokuz Şubat'ta Osmaniye'de, yirmi bir Şubat olmuş. Bugün gidiyor sağlık sebeplerinden dolayı gidemedim diyor. Yalan değil mi? Yalan değil mi? Ya ben niye tartışıyorum ki? Tabii ki siz yalanı, bu adamı savunacaksınız. Ama işte burada bakın verebilirim bunu. Buyurun, buyurun. İşte burada. Ya televizyonlar, gazeteler her şey yalan mı söylüyor? Bari savunmayın. Bir kez olsun özür dileyin. Bu ülkedeki Çevre Şehircilik Bakanı bu faciadan sonra oraya gidemiyorsa ve buralardaysa sağlık sebeplerinden dolayı sekiz gün gitmedim diyorsa neyi savunuyorsunuz arkadaşlar? Bunları ben çıkarmadım. Bunları ben de yapmadım. Ve gülüyorsunuz. Ama o dokuz tane işçinin aileleri senin gibi gülmüyor. Sırıtmıyor. Bir umutla bekliyor. Ama gülüyorsun. Ne kadar komik değil mi? Ne kadar komik. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Yapmayın. Gerçekten, gerçekten şurada bu konuyu anlatırken eğer bakan böyle bir şey yapmışsa ayıp etmeni, ayıp etmiş demeni beklerken gülüyorsun. Ne diyeyim? İkinci konu.
Adalet Komisyonu dünden beri yargı paketini konuşuyor. Arkadaşlarımı dinledim. Tutanaklara baktım. Gerçekten Türkiye'nin yargıyla ilgili sorunlarından başka her şey gelmiş. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı çıkıyor hakimler, savcıların yemin töreninde, kura töreninde yeni bir anayasa diyor. Yahu bu anayasayı uygulayamıyoruz ki. Eğer bu ülkede burada olması gereken bir milletvekili hala cezaevindeyse, Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyorsa, Yargıtay anlamsız, garip, hukuksuz, çirkin bir şekilde bu karara direniyorsa, iktidarın iki büyük partisi ortağı Danıştay'ı eleştirip, anayasayı eleştirip, kararlarını yerden yere vuruyorsa, hatta kapatılsın deme noktasına geliyorsa neyi konuşuyoruz biz? Adalet Komisyonu burada toplanıyor. Bu krizi çözecek bir hüküm, madde, öneri getirmiş mi? Hayır. Peki adalet hakimlere konuşuyor. Adalette
Buyurun Sayın Başkan. Buyurun buyurun.
değerli arkadaşlar, bakın bugün bu ülkede seksen yaşının üstünde generaller yirmi sekiz Şubat davasından dolayı cezaevinde, adli tıpın cezaevinde kalamaz raporu var. Tahliye kararı verilmiyor ve hakimlere bu ülkenin Cumhurbaşkanı yeni bir anayasa ve adalet dersi veriyor. O pırıl pırıl gençlere en son akıl verecek kişi saraydaki Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Şu on üç yıllık bir adalet karnemize bakalım arkadaşlar. Bu ülkede milletvekilleri, gazeteciler, sanatçılar, gençler, öğrenciler tutuklandı ve hala bir milletvekili cezaevinde. Anayasayı zaten biz uygulayamıyoruz ki yeni bir anayasayı konuşuyoruz. Bence Sayın Cumhurbaşkanı da ne dediğinin farkındadır. Yeni bir anayasa, yeni bir anayasa. Bu anayasadaki
Buyurun toparlayın.
gösteri ve toplanma hakkını mı? Çevre hakkını mı? Düşünce özgürlüğünü mü? Neyi kullanabiliyoruz? Ye ettiğimiz yemine sadık kalamıyor birçok milletvekili ve cumhurbaşkanı. Ve yeni bir anayasa. Şimdi burada bir şey söylemek isterim. Ben iki bin on sekizde milletvekili oldum. Bakın Adalet Komisyonu bugün toplanmış, yargı paketi getiriyor. Ve bu altı yıllık süreçte altı kez ofisime gitmişim. Ama iş davaları ve iş kazalarını merak ettim. Bu davalar ne oldu dedim. iki bin on beşte açıldı. Ben milletvekili oldum. Çalışanlara devrettim dosyaları. Yahu gözü çıkmış, kolu kesilmiş, ayağı kopmuş işçilerimiz İş kazasından dolayı dava açılmış. dokuz yıldır dosya Yargıtay'da. E buna bir çözüm var mı? Yok. İş davası on
Sayın Başkan buyurun toparlayın.
İş davaları on yıl sürecek. İş kazasından dolayı çalışamayacak işçi on yıl boyunca tazminatını bekleyecek. Adalet Komisyonu bununla ilgili bir şey söylemeyecek. Milletvekili cezaevinde, Yargıtay anayasa burun buruna gelmiş, birbirini yiyor. Bununla ilgili bir düzenleme yok. Adaletle ilgili uzun süren tutuklamalarla ilgili işte paşaların durumu ortada. Hizbullah tanıkları Cumhurbaşkanı tarafından tahliye edilirken bu askerlerin ömrünü bu vatana vermiş askerlerin durumu ortada. Bununla ilgili bir hüküm yok. Yargı paketiymiş. Bu sarayın paketi. İnsanları uyutma paketi. Gerçekten, gerçekten şu yargı paketini nasıl haftaya insanların meclisin önüne getireceksiniz merak ediyorum. Utanç verici bir tablo. Son olarak kısaca ekonomiye değinmek istiyorum Sayın Başkanım. Uzattığımın farkındayım. Bir dakikada.
Dokuzuncu dakikadayız, buyurun.
Şimdi ülkeyi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen ucube sistemden sonra bu hale getiren iktidar bugün dolar otuz bir lira. Enflasyon üç hanelerde. Türkiye'nin yarısından çoğu yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ama devlet Ocak ayında yüz kırk bir milyar, milyar net borçlanmaya gitmiş. Devletin bütçesi ise Ocak ayında yüz elli milyar lira açık vermiş. Şimdi ben soruyorum, nereye kadar? Ha, seçime kadar devam edecek ama seçimden sonra bu ülkeyi büyük bir felaket bekliyor. Seçime kadar zamları sınırlıyorlar çünkü bu açıklar halkın üzerinde olacak diyorum. Seçimde affetmesinler, yurttaşlarımıza özellikle rica ediyorum bir ders versinler. Yoksa durum gerçekten kötü. Teşekkür ediyorum.
Çok açık ve net Sayın Cumhurbaşkanımızın sözlerini çarpıtarak oradan da aslında C H P'nin bir türlü aday yapsak mı yapmasak mı diye tartıştığı Lütfü Savaş'ın sözlerini hatırlatmak istiyorum. Kendisi seçim çalışmalarında mahalleleri ve köyleri gezerken şunları söylüyor Hataylılara. Siz bizi adam yerine koyacaksınız, biz de sizi adam yerine koyacağız. Niye mecburum ki? Bu kadar net. Oy vermiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Oy yoksa hizmet yok diyen Lütfü Savaş. Yine Lütfü Savaş'ın vatandaşlarla yaptığı tartışmalarda aynı sözleri farklı yerlerde defalarca söylediğini hatırlatmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız şunu söylemiştir. Ve neye dayanmıştır onu da açıklayacağım. Merkezi hükümet olarak Hatay'da getirdiğimiz hizmetlerin karşılığının tam yerine getirilebilmesi için yerel yönetimde de desteğimizin gerçekleşe, verdiğimiz hizmetlerin tam anlamıyla gerçekleşebilmesi için yerel yönetimde de bizim olmamız, Hatay'a Hizmetin daha kolay gelmesini sağlayacak demiştir. Neden bunu demiştir söyleyeyim. İstanbul'da metroların Sancaktepe Yenimahalle metrosunun üstüne beton örtüp kapatan zihniyetin anlayışından bıktığımız için bunu söylemiştir. Başakşehir Devlet Hastanesi, pardon Başakşehir Şehir Hastanesi'nin yapımını tamamlandıktan sonra yolu yapması gereken Büyükşehir Belediyesi'nin inatla yapmaması üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız bunu söylemiştir. Yerel yönetimde hizmet anlayışıyla hizmetine devam edecek ki merkezi hükümetin getirdiği hizmetler tam olarak vatandaşla buluşsun. Herkes sorumluluğunu yerine getirmelidir şeklindeki izahatı tekrar yapıyorum. Bu çarpıtmaya da müsaade etmediğimizi özellikle söylemek istiyorum.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp aynen şunu söylemeli. Cumhurbaşkanıysa eğer, yeminine sadıksa eğer, şerefi üzerine ettiği yemine sadıksa hangi partiden olursa olsun her belediye benim, her belediyeye eşit, adil, hizmet ve tarafım demeli. Şimdi size bir şey söylemek isterim. Yıl iki bin on sekiz, İ B B Başkanı Mevlüt Uysal, metroda birinci önceliğimiz en fazla oy aldığımız yerler diyor. Hemen sonra A K P Erzurum Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, oy vermezseniz hizmet vermem diyor. Geliyorum iki bin dokuz Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin, hükümette kavga eden, zıtlaşan belediyelerin projeleri geçmez diyor. Bugün de Cumhurbaşkanı oy yoksa hizmet yok diyor. Şimdi burada konuşulmamız gereken, konuşmamız gereken şey şudur. Biz de seçim bölgemizde aynen şunu söylüyoruz. Oy veren de vermeyen de bizimdir. Bizden her gün yüzlerce, binlerce insanlar bir şey istiyor. Hangi partilisiniz demiyoruz. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı halkı, insanları, belediyeyi maalesef ki bölüyor.
Sayın Cumhurbaşkanımız her seferinde dili, dini, ırkı, milleti, mezhebi ne olursa olsun her vatandaşımıza hizmet etmek bizim vazifemizdir. Biz bu millete efendi olmak için değil, hizmet etmek için gelmişizdir diyerek çok açık ve net her zaman için hizmette hiçbir ayrım yapılmadığını defalarca kez her konuşmasında vurgulamıştır. Bunu hatırlatmak istiyorum. Biz yaptığımız işleri anlatmaktan gurur duyarız, onur duyarız. Bunu anlayan anlar. Eminim Kürt halkı da anlamıştır. Teşekkür ederim.
Gündeme geçiyoruz.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.